Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda göstermiştim oyun haftası 341 kadrolarını ve sonuçlarını ama yine de ufak bir göstereyim. U23'te başlardan Tier 2 Limited almıştık. Yıldız oyuncularda ortalardan Tier 3 Rare almıştık. Ve son olarak da sonlar ortalar civarından Tier 3 Limited'da uzman kadrosundan almıştık. Ödüllerimize gidelim. U23 Tier 2 ödülümüze bakalım. Fransa, orta saha, Olympique Lyon, Chakure. Tier 3 Rare, Almanya, orta saha, Werder Bremen, Bittencourt. Son olarak da uzmanın ödülü. Yanis Nikalo. Ve 50 dolarlık threshold ödülümüz. Son olarak bir de kartların değerlerine bakalım. Evet. Çakura'ya bakalım. Yani 35 dolar civarında. U23'ün fena değil. Bir tane kura bakalım. Son satışı 50 dolar civarında gözüküyor. Ondan önce daha iyi fiyatlandırmaları olmuş ama son olarak da 2-3 dolar civarında da uzman kadrosundan gelen ödülümüz oldu. Video devam edecek. Video devam ediyor. Bu arada biraz geç kaldım. Game Week başladı ama bugün maçlar yok. Zaten maçlar yarın başlıyor. O yüzden çok büyük bir sorun olacağını zannetmiyorum. Her ne kadar geç olsa da. Bir ikincisi, kurduğumuz kadrolar artık eskisi gibi kurduğumuz gibi sıralanmıyor. Artık puanlara göre sıralanıyor. O yüzden kadrolar tamamen dağılmış durumda. Neyi ne zaman kurduğumu hatırlıyorum. Onları ona göre anlatacağım. Yıldız oyuncular sınırlı için kurduğum kadro neredeyse limited için kurduğum son kadro olabilir. Çünkü elimde kalan <clears throat> olabilecek en iyi kartları koymaya çalıştım buraya. Sivasspor stack 4 kart koydum Sivasspor'dan. Ali Vural, Uğur Çiftçi, Gutas ve Gradel. Bu hafta Beşiktaş'ta oynuyorlar. Çok iyi puanlar getireceklerini düşünmüyorum ama dediğim gibi elimde kalan son iyi kartları da burada değerlendirdim. Onların yanına da Mehmet Yam'ı koymak istedim. Rakip Avrupa için Kayserispor Giresun'la oynuyor bu hafta. Giresun'la oynadıkları için Bilal Bayazıt'ın clean sheet yapmasını yine bekliyorum. Geçen hafta aslında <clears throat> Başakşehir'le oynuyorlardı. Bir clean sheet beklemiyordum ama fena bir maç çıkarmadı ve clean sheet ile bitirdi maçı.
Bu hafta da neden olmasın diyebiliriz. Onun yanına Kitsu'yu koydum. Kitsu'yu bu hafta Antalyaspor'la oynuyor Gaziantep ve Kitsu'yu potansiyel iyi skor alabilen bir bek. Bir ikincisi geçen haftada cezalı durumdaydı. Bu hafta <clears throat> çok pardon. Bu hafta da 11'de 10'da bekliyorum. Onun yanında da Ankaragücü'nden üçleme yaptım. Marlon, Gays Sahit ve Alisov. Alisov'un da 2 adet limited kartını almıştım. Bu hafta kadrolarımda bulundurdum. Alisov'u da kaptan yaparak rakip Avrupa'yı da geçmiş oldum. <clears throat> Rare kısımdaki rakip Avrupa'da yani oynamayan bir Alp Arda'mız var. Jensen bir sarı kart yemedi ya. Bir sarı kart daha yese 2 tane Rare Jensen kartım var Rare kısımda. Yani Rare kadrolarda kalecili, yani 3 kalecili bir hafta geçirmiş olacağım Rare kısımlarda ve fena olmayan belki ödüller alacağız ama Jensen sarı kart görmüyor ısrarla. Bakalım olacak inşallah. Neyse. Alp Arda var burada. Kalemizde tabii ki oynamayan yedek kaleci. Umarım artık bir şekilde kaleye alır ya. Bir şeyler olsun. Neyse uzatmayayım. Yanına Balkovec, Leroy Fer, Gays Said ve Geraldo dörtlüsünü koydum. <clears throat> Açıkçası İstanbulspor'la oynuyor Alanyaspor. Bence iyi puanlar alırlar diye düşünüyorum. Artık İstanbulspor sürekli sürpriz yapıyor. Sürekli sürpriz yapıyor. Artık bu hafta yapmasın, Alanya toplasın diye bir temennim var. Bakalım ne olacak. Yanlarına her zamanki gibi Gays Said'e koydum. Güvendiğim bir isim. Kendisine bayılıyorum. Geçen haftanın da Galatasaray'a karşı iyi oynayan ismi Geraldo. İyi de puanla bitirdi. 84-85 civarında bitirdi. Onu da kadroma ekledim. <clears throat> Kaptanına Gays Sait yaparak geçtim. Açıkçası burayı çok konuşmayacağım. Elimde kalan son kartlardan oluşturduğum bir kadroydu. Burası da yine nispeten öyle. Elimdeki kartlardan oluşturduğum bir kadro. Gezal bu hafta yedek olarak başlayabilir. Yedekten girebilir ama sağ koşulları iyi değil dediler. Girmeyebilir. O yüzden onu da bu kadroda değerlendirdim ama önümüzdeki haftalardan itibaren artık Ghezzal'ı da ana kadrolara atabileceğiz. Cap 240'da muhtemelen değerlendireceğiz diye düşünüyorum. U23 için Gedson cezalı olduğu için orta sahada sadece Kartal Kayra kartı vardı. Kartal Kayra'yı koydum. Yine Bilal Bayazıt'ı koydum. Tabii Gedson olmayınca burada bir değişiklik yapmam gerekiyordu. Onu da Bünyamin Balcı'dan yana kullandım. Yanlarına Tayyip Talha Sanuç ve Münir Şuyra'yı koydum. Geçen hafta bir gol yedirdi, bir de asist yaptı. Hem tersten asist hem de normal asist yapıp normal bir puanlarda bitirdi ama son zamanlarda Kasımpaşa çok iyi gidiyor. Bu hafta da neden olmasın? Rakip Hatayspor. Her iki tarafta bu maçta galibiyet getirebilir. O yüzden belli olmaz. Evet, Hatayspor demişken Erce kardeşler geçen hafta yarım puanla bitirdi. Sağ olsun.
Bu arada geçen haftanın kadrolarını göstermedim. En son bir onu gösteririm. Evet, Erci kardeşler, Romain Saiss, Maximiliano Morales, Alexandru Maxim ve Geraldo beşlisini burada kullandım. Bence Cap 270 için hiç fena olmayan bir kadro. Hepsi farklı takımdan oluşan bir kadro kullandım burada. Açıkçası ilk önceliğim bu değildi. Ama 3. 4. sıralarda geliyor olabilir ve cap'i yüksek olan isimleri açıkçası kullanmayıp burada değerlendirmek istedim. Bu arada Maxim'in Limited kartından da 4-5 adet aldım. 21-22 dolar civarında floor'u vardı. Yeni sezon kartı da 24 dolar civarındaydı. 23-24 dolar civarından. 5 adet Limited kartını galerime koydum, ekledim. <clears throat> Bence Maxim için düşük değerler. Böyle düşünerek aldım. Birkaç adet satacağım. Kalan bir iki adet de kadrolarımda değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Cap 240'a gelelim. Cap 240 için Mert Günok, Valentin Rozier, Beşiktaş'a yeni katılan Amir Hadzi Ahmetoviç ve Cenk Tosun dörtlüsüyle Beşiktaş kartlarını değerlendirdim. Cap'te boşluk kalan kısma da Galatasaray'ı sıkıştırabiliyordum ve ona güvendim, bir kez daha gösterdim. Umarım o da beni yanıltmaz diyorum. Bu hafta as kalecisi kırmızı kart yediği için 2 maçlık bir ceza aldı ve Cibois'te oynamaya başlayacak, 2 hafta boyunca oynayacak yani. İlk 11'de başlayacak gibi gözüküyor şu an için. Ben de 4 adet limited kartı vardı. 2 tanesini satıp 4 kartın maliyetini çıkarıp ve üzerine karla kapattım orayı. 2 kartını da bu hafta kadrolarımda değerlendireceğim. Duruma göre belki satarım, belki de elimde tutarım, bilmiyorum. Burada açıkçası güzel bir hareket yaptığımı düşünüyorum. Cibois'i kaleye ekleyerek 14 cap'le kaleci koymuş oldum. Cap'i şu an 14 Cibois'in. Yanlarına Semih Güler, Belhanda ve Ali Sowe <clears throat> üçlüsünü koydum. Tabii ki Adanaspor Ümraniye ile oynuyor ve olası iyi puanlar getirebileceklerini düşündüm. Onların yanına yine Ali Sow'u değerlendirdim. Olabilecek. Ve yanlarına da Haaland'la tamamladım. Bildiğimiz gibi burada bir adet common card koyabiliyoruz. Ve normalde biz bunu kaleciden yana değerlendiriyorduk. Çünkü oynayan kalecilerimizi buraya koymak istemiyorduk. Ama ben burada bir farklılık yapıp oynayan bir kaleci ekleyip burada common'ı da iyi bir isimle taçlandırmak istedim. Normal şartlarda alamayacağım. Ama burada değerlendirebileceğim, iyi puan getirebilecek bir isim koymak istedim. O da Haaland'tı. Bu hafta Tottenham'la oynuyorlar ama Haaland zaten her zaman bir şeyler, her zaman gol potansiyeli yüksek bir isim ve Tottenham'da son zamanlarda zaten iyi değil.
Bunları çok fazla değerlendirmeyeceğim. Bu arada Mbappe de <clears throat> sakatmış sanırım. Bu hafta oynamayabilir. Ya bunları olabildiğince elimdeki yeni kartlardan oluşturuyorum. Bir tek Premier Ligi bu hafta oluşturdum. Yine olabildiğince en iyi seçimleri yapıp kadroyu oluşturmaya çalıştım. Burada da aynı şekilde. Buraya gelelim. Burası da elimde kalan kartlardan oluşan bir beşli. Yedek kaleci Necip, Emrah Başsan, Muriç ve Sinan Gümüş. Bu arada Sinan Gümüş Rare kartını sattım. Sanırım bu hafta içi Game Week'inde Antalya'nın maçı kalıyormuş. Game Week saatlerini değiştirdiler. 6'ya getirdiler Game Week kapanışını. O yüzden bizim hafta içi olan bir maç Game Week'in içerisinde kalıyor, hafta içi Game Week'inin. Garip bir durum oldu. O yüzden Antalyaspor bu hafta kimle oynuyordu hatırlamıyorum ama bakalım. Antalyaspor. Bu arada şu sesi kapatayım, kusura bakmayın. Bildirim geldiyse. Evet, Antalyaspor bu hafta Antep'le, haftaya da Kasımpaşa ile oynuyor. Yani Kasımpaşa ile oynadıkları maç hafta arasına Game Week'in içerisine denk geliyor. O yüzden Antalyaspor ve Kasımpaşa kartlarınız varsa elinizde bu Game Week içerisinde değerlenebilir, kontrol edebilirsiniz diyerek geçeyim. <clears throat> Cap 240'a yine bildiğimiz üzere Beşiktaş dörtlemesini koydum. Bu Cap 240'ları birebir aynı yapmışım sanırım. Öyle mi yapmışım? Bakayım. Yok, aynı değildi ya. Hadzi Ahmetoviç ile Sayıs farklı. Onun akabinde aynı zaten. Burada da yine Beşiktaş dörtlemesi yapıp yanlarına Guy Said koydum. Böyle bir değerlendirmede bulundum. Bu hafta çok iyi puan alan 4 ismi. Geçen hafta diyeyim. Geçen hafta çok iyi puan alan 4 ismi burada G-Boys'in yanına koyarak Cap 220'yi bu şekilde tamamlamak istedim. Onur Bulut, Gustavo Campagnaro, Ruben Ribeiro, Eyüp El Kabi dörtlüsünü buraya koydum. Yanlarına G-Boys koydum. Clean sheet yapması durumunda gerçekten fena olmayan isimler var burada. Umarım artık buradan bir ödül getirebiliriz diye düşünüyorum. İkinci Avrupa'da da elimdeki, yani açıkçası şu üç isim ilk 11 oyuncusu. Bu arkadaş yedek 11 arası bir durumda. Net değil durumu. Bu da yedek kaleci. Aslında G-Boys'i burada da değerlendirebilirdim. Bir tanesini satmaya da bilirdim. Ama kadroyu çok iddialı bulmadığım için öyle bir hareket yapmak istemedim. Bir de açıkçası ödül havuzu da çok dar. Yani az geldi bana ödül havuzu. O yüzden o şekilde bir değerlendirmede bulundum. Yine bug'a girdi Sorare.
Nerede kalmıştık? İkinci küme. Evet, Cap 270 içinde elimdeki Cap 220 ve 240 sonraki olabilecek en iyi kartları buraya dizmeye çalıştım. Çörekçi, Lopyanisse, LKB üçlemesi yaptım Hatayspor'dan. Bittencourt bu hafta, yani geçen hafta değil ondan önceki Game Week'te ödül olarak aldığım kart. Bu video içerisinde de gösterdiğim kart. Onu burada değerlendirmek istedim. Bir de yedek olan Manola Reina'yı buraya da koymuş oldum. Bu arada LKB'nin bir adet Rare kartını bu hafta sattım. Joe Levish takasıyla 2 adet LKB almıştım. Joe Levish Rare kartını verip. Onu da anlatayım. Hazır Twitter'dan bunun postunu atmıştım. Onu da video sonuna gelmişken anlatayım. Joe Levish kartı vardı bende. Yedek bir kaleciydi ve 11 başladı. As kaleci sakatlandı. 3-4 aylık bir sakatlık durumu vardı. 3-4 ay boyunca kalede Joe Levish olacak gibi gözüküyordu ve fiyatlanmıştı. 250-300 dolar civarına kadar çıktı. Ama ilk 11 çıktığı maçta 5 gol yedi. İkinci 11 çıktığı maçta da 6 gol yedi ve 220-230 dolar civarına kadar fluru düşmüştü. Ben de burada durumu yakalamışken 2 adet LKB kartıyla Pavel'le takas yaptım. O zaman LKB kartı 90-100 dolar civarındaydı yeni sezon kartı. Joe Levish de 220-230 dolar civarındaydı fluru. LKB'nin Arabistan veya Birleşik Arap Emirlikleri transfer durumu vardı. O yüzden fluru bayağı düşmüştü. Tabi orada ben bir duyum aldım. LKB'nin transfer olmayacağını, takımda kalacağı hakkında bir bilgi geldi. Net bir bilgi değildi ama elimde Joe Levish duracağını 2 adet LKB kartını alıp böyle bir riske girdim. Şu anda fluru 160-170 dolar civarında olması lazım. Bir adet kartını 155-156 dolar civarından çıkardım. Bu kartı çıkarmıştım sanırım. Diğer kartı da bir adet de Rare kartı hala elimde duruyor. Hazır görmüşken anlatayım dedim. Bunun yanına da Kickoff Super Rare içinde artık burada çok bir iddiam yok. Burada ödül gelebileceğini de düşünmüyorum. Çünkü gerçekten ödül çok az. Yani 15 ödül veriliyor. Bunun akabinde ödül alabilmek için çok über puanlar gerekiyor. Yani senin kalecinle oynamayan bir kaleci olduğu için orada o diğer 4 kartın gerçekten çok yüksek performans göstermesi gerekiyor. Yani her biri 80 yapsa bile ödül geliyor mu ona bile emin değilim. Yani çok yüksek puanlar yapılması gerekiyor. Burada gerçekten potansiyel isimler koymuşum. Gradel bizde oynamasına rağmen skor potansiyeli yüksek bir isim. Gays Sait yine güvendiğim bir isim. Caner Osman Paşa Sivasspor'la yine Beşiktaş oynuyor. Ama yine sürpriz puanlar yapabilecek bir isim diyeyim en azından. Çok iyi bir Sorare oyuncusu olduğunu söyleyemem ama sürpriz puanlar yapabilen bir isim. Mario Gavranovic de bu haftayla birlikte yedekten başlayıp artık ilk 11'e yavaş yavaş monteleneceğini düşünüyorum. Sakatlıktan döndü. Kadrolar bu şekildeydi. Game Week 344 mü? 343'tü sanırım bu. Bakalım hemen. Aynen 343 Game Week için kadrolar bu şekildeydi. Bir önceki oyun haftasında da aldığımız skorları göstermiş olalım. <clears throat> Oyun haftası 342 için açıkçası yine iyi başlangıçlar, sonra devamında kötü giden kadrolar oldu. Mesela burada çok iyi başlangıç yapan bir kadrom oldu Sivasspor'la. Ama Belhanda ve Thiam gerçekten çok kötü performans verip bu kadroyu bitirdi. Ödül bile alamadı bu kadro şu başlangıçla başlayıp. Daha sonrasında burada yine 3 isim iyi puan aldı ama Saiss ve Zalai kötü performansıyla yine buradan da ödül alamadık şu puanlarla. En çok üzüldüğüm nokta da burası. Yani Cap 270, 321 puanla 4 ismin de iyi puan yapması sonrası yine de ödül alamadık. Bu hafta bunları Cap 220'de değerlendirdim bu 4 kartı Cibo'yu sekleyip. Bakalım, umarım yine aynı performansı gösterirler ve bu hafta en azından oralardan bir ödül alırız diye umuyorum. Burada zaten zormuş. Burada da Gedson'un kötü performansı, diğerlerinin ortalama performansıyla ödül alamamış olduk. Gedson belki biraz kıpırdasa orada yine U23'ten ödül alabilirmişiz. Cap 200 sadece ödül aldığımız bir yer var. Cap 240 burada da Max Gradel'in ve Cenk Tosun'un katkılarıyla ödül aldık diyebilirim ama Mert Günok'un son 10 dakikada 10-15 all-round kastını düşününce sanırım Mert Günok getirmiş oldu. Burada trash oldu. Biliyorsunuz ki artık 50 dolar ödülü Cap 240 üzerinden veriliyor ve şu an bonussuz ve kaptansız 250 puanı geçmemiz gerekiyor Cap 240 üzerinde. Bu haftada zor da olsa onu geçtik ve 50 dolarlık threshold ödülünü kazanmış olarak gözüküyoruz. Ödüller dağıtıldı mı bilmiyorum. Dağıtılmamış, dağıtılsaydı görürdük. Yani bu şekilde, onun dışında da çok efektif bir durum olmadı geçen hafta. Bakalım söyleyebileceğimiz bir şey var mı daha fazla? Yani yok gibi duruyor. Videoyu beğenir ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bunun akabinde eğer Sorare'ye şu ana kadar eğer kaydolmadıysanız aşağıdaki link üzerinden kaydolursanız her ikimize de ilk 5 açık artırma kazandığınızda bir adet limited kart ödülü veriliyor. Yeni bir durum var. Eğer Premier Lig kartlarından, yeni basılan Premier Lig kartlarından 2 adet alabilirseniz açık artırmadan Tier 3 Limited Premier Lig kartı hediye olarak gönderiliyor. Şu an işleyiş bu durumda ama ilerleyen günlerde değişecek. 14 Şubat'tan sonra eski sisteme döneceğiz gibi duruyor.
Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın efendim.